1,5 saat kadar yol gittikten sonra otoyolda inerek yürüyüp bir köye ilerlemeye başladık. Ben yorularak Vahdettin amcaya baktım. Ama maşallah hiç terlemeden dağ keçisi gibi ilerlemeye devam ediyordu. Arkadan seslenerek Vahdettin amca maşallah benim gibi 10 tanesini cebinden çıkarırsın dedim. O da bana gülerek estağfurullah evladım, arkadaşımı çok özlemiştim, onu görmek için bahane oldu dedi. Ben başıma neler gelecek bilmiyordum. Ama en azından bir hüddamla görüşüp sorunumun çözülebileceği için sevinçliydim. İnşallah bana yol gösterir de bu beladan kurtulurum diye düşünüyordum. Köye girdikten sonra sonunda Hüddam'ın evine ulaşmıştık. O zamana kadar kim bu Hüddam diye adını sormamıştım. Merakla o soruyu soracakken Vahdettin amca evin kapısını çaldı. Bir müddet bekledikten sonra içeriden tok bir şekilde bekleyin geliyorum sesi geldi. Biraz daha kapıda bekledikten sonra kapı açılınca o Hüddam bizi içeri davet etti. Hüddam orta boylarda, uzun sakallı, elbisesi yeşile çalan, yüzüne nur inmiş bir adamdı. Ben içeri girdikten sonra salonda yürüyerek ilk odaya girmeye yeltendim. Sonra beni uyararak evladım orası yasaktır, yanımdaki odaya gireceksin dedi. Ben de tamam amca diyerek öbür odaya yöneldim. Öbür odaya girdikten sonra burasının oldukça ferah ve güzel koktuğunu fark ettim. Bir köşeye oturarak beklemeye başladım. Bu arada Vahdettin amca Hüddam'la birlikte şakalaşarak birbirlerine hal hatır soruyorlardı. Ardından ikisi de odaya geldikten sonra Hüddam bana yöneldi. Elini uzatarak öpmemi istedi. Ben o esnada aman hocam rüyana girerler deyince hafif bir tebessümle gülmeye başladı. Ben de öyle istiyorum evladım. Girsinler bakalım. Girecekleri varsa görecekleri var dedi. Ben de o esnada Vahdettin amcaya bakarak ondan onay aldım. Hüddam'ın elini öptükten sonra tüylerim diken diken olarak kendimi yerde buldum. Titremeye ve ağzımdan değişik sesler çıkmaya başladı. Gözümün önü bayılacakmışım gibi kararıyor, yeşil ve mor görüntüler arasında gözlerim gidiyordu. Hüddam bana seslenerek kimsin sen, ne arıyorsun bu çocuğun içinde diye bağırmaya başladı. Bu sırada istemsizce benim ağzım hareket ederek kelimeler söylemeye başladım. Şu ana kadar bana güven veren bu duygu bir anda yerini korkuya bırakmıştı. Öyle ki daha önce bile bu kadar korktuğumu hatırlamıyordum. Yerde titreyerek kıvranırken Hüddam kolumdan tutup beni koltuğa oturttu. Karşımda anlamını bilmediğim kelimelerle dualar okuyarak bir şeyler söylüyordu. O esnada Hüddam'ın yanında iki tane uzun ve korkunç varlık gördüm. Korkuyla çığlık çığlığa kalarak bayıldım. Gözlerimi açtığımda ise yatakta yatıyordum ve akşam olmuştu. Yataktan kalkarak etrafıma bakıp seslendim.
Vahdettin amca, Hüddam amca neredesiniz diye sordum. Ancak o esnada hiçbir şekilde ses duymayınca ayağa kalktım. Geldiğim evdeydim ama başka bir odadaydım. Ayağa kalkıp kapıya yönelip kapıyı açtım. Ama evin diğer kısımlarının da karanlık olduğunu fark ettim. Ellerimle duvarlardan tutarak ilerlemeye başladım. Duvarlara dokundukça sanki içim bir tuhaf oluyordu. Midem bulanıp başım dönüyordu. Elimi çekip elime baktığımda ise bunun kan olduğunu fark ettim. Korkuyla elimi üstüme sürerek kurtarın beni buradan diye bağırmaya başladım. Aman Allah'ım ne yapacağım ben diyerek korkuyla duvarlardan mecburen tutarak ilerledim. Evin dış kapısında dışarıda bir ışık görünce oraya doğru yöneldim. Evin kapısını açıp dışarı çıktığımda ise gördüklerime inanamadım. Yüzlerce hatta binlerce ne olduğunu bilmediğim varlık yere çömelmiş, yerde ete benzer bir şeyler yiyorlardı. Yerde yatan varlıkların kiminin kafası kopmuş, kiminin ise vücudu parçalara ayrılmıştı. O varlıklar beni fark edip üzerime gelince korkuyla eve girdim. Ağlamaya başlayarak ne olur kurtarın beni buradan diye yalvarmaya başladım. O esnada arkamda bir şeyin dikildiğini fark ettim. Korkuyla arkamı döndükten sonra bunun daha önce Hüddam'ın yanında gördüğüm uzun boylu, korkunç cin olduğunu fark ettim. O bana dehşetle bakarak kalın ses tonuyla beni takip et dedi. Ben onun arkasından onu takip ederken yine aynı odaya girdim. İkimiz de odaya girdikten sonra odanın kapısı kapandı ve ortalık aydınlanmaya başladı. Ben ne yapacağımı bilemez halde o korkunç cinin bütün detaylarını incelemeye başladım. Değişik parlayan derisi, soluk soluğa aldığı nefesi duyabiliyordum. Ama farklı bir şekilde bu korkunç varlık çok güzel kokuyordu. Ona cesaretimi toplayarak neredeyiz biz diye sordum. O varlık ise seni çektikleri yerdesin. Birazdan Mahruk Efendimiz gelecek, seni alacak dedi. Ben şaşkınlıkla Mahruk kim diye sordum. O cin ise Hüddam sana yardım edecek bekle dedi. Ben odada aydınlıkta beklerken birden gözlerimin önü karardı. Gözlerimi tekrardan açtığımda karşımda Vahdettin Hoca ve Hüddam vardı. Hüddam'a bakarak Mahruk Hoca siz misiniz diye sordum. O da gülümseyerek demek adımı söyledi sana. Genelde cevap vermez ama seni sevmiş belli ki dedi. Ben şaşkınlıkla bana ne oldu? En son elinizi öptüm deyince Mahruk Hoca anlatmaya başladı. Vahdettin bana durumu anlattı. Onunla uzun seneler beraber koşturduk. O hüddam olamadı ama çok iyi bir yardımcıydı. Sana olanları hemen anlamış bana gelmiş. Sana bir cin el vermiş. Bunu genelde hiç yapmazlar. Ama seninle ilgili, yaşadığın hayatla ilgili bir planları var anlaşılan. Sana el vererek seni seçmişler ve buraya gelmeseydin ruhunu alıp seni kendileri gibi yapacaklardı. Biz şimdi onları yok etmeye çalışıyoruz ama çok güçlüler dedi. Ben de şaşkınlıkla kafamı sallayarak hiçbir şey anlamadım dedim. Vahdettin Hoca ise koluma girerek gel otur dinlen şöyle. Kaç saattir uykudasın deyince şaşırdım. Nasıl yani diye cevap vererek kaç saattir uykudayım diye sordum. Vahdettin amca da 8 saattir uyuyorsun deyince şaka yapıyor diye gülümsemeye başladım.
Vahdettin amca ise gülme evladım, şaka yapmıyorum. 8 saattir onların yanındasın dedi. Ben irkilerek nasıl olur Vahdettin amca, taş çatlasa 10 dakikayı hatırlıyorum dedim. O sırada Hüttam Mahruk bana bakarak otur evladım dinlen. Konuşacağımız çok şey var daha diye kenara çekildi. Yere oturarak bağdaş kurup eline Kur'an-ı Kerim açıp okumaya başladı. O sırada Vahdettin amca da yanına oturarak onu dinlemeye başladı. Aslında sesi çok huzur vericiydi ama ben biraz önce yaşadıklarımı düşünüyordum. Yanında oturarak bir süre bekledikten sonra Kur'an-ı Kerim'in kapağını kapattı. Sonra bana bakarak evladım seni zorlu bir yol bekliyor. Görmediklerini görecek, yapmadıklarını yapacaksın. Seni Allah'ın izniyle kurtaracağız. Ama bunların daha hangi kabileden geldiğini çözemedim. Bana yaşadıklarını en ince ayrıntısına kadar anlat bakalım dedi. Ben de bulduğum baykuştan sonra yaşadıklarımı, bana bir cinin dokunduğunu, dokunduktan sonra gelişen olayları kendimce çözdüğümü anlattım. Mahruk Hoca ise tamam evladım anladım diyerek ayağa kalktı. Bu gece burada kalacaksınız. Ben de yaverlerimle birlikte bu işi çözmeye çalışacağım. Ancak sende farklı bir şey daha var evladım. Bu korkaklığının sebebi normal değil dedi. Bir insan tamam korkabilir ama başka şeylerden şüpheleniyorum dedi. Ben de tamam hocam siz nasıl derseniz diye yatağa yatıp uzanmaya başladım. O esnada Mahruk Hoca Vahdettin amca odadan çıkınca odanın camından tıkırtı sesi duydum. Bu o baykuştu ve tekrardan gelmişti. Gagasıyla cama vuruyor, içeri onu almam için ısrar ediyordu sanki. Ben de pencereyi açarak onu içeri alınca omzuma kondu. Sonra da kendimde değilmiş gibi hareket etmeye başladım. Sanki evin tüm detaylarını biliyormuşum gibi evde dolanmaya başladım. Bütün odaların kapısını açıp giriyor, sonra da geri çıkıyordum. En son Mahruk Hoca'nın yasak dediği odaya yöneldim. Kapının kolunu tuttuğumda ise elim yanmaya başlayarak bağırdım. Bu sesle birlikte etrafıma o iki uzun boylu cin geldi. Ne yapıyorsun sen burada diyerek kolumdan tuttukları anda o iki uzun boylu cin yere yığıldı. Sonra nasıl olduğunu anlamadığım bir şekilde evin kapısı açılarak dışarıdan onlarca baykuş gelip o uzun cinlerin etrafına toplandı. Onlara zarar verecekleri esnada Mahruk Hoca gelerek bağırmaya başladı. Sonra anlamını bilmediğim bir şeyler söyleyerek o baykuşları evden kovdu. Ben kendime gelerek ayağa kalktığımda Asım sana ulaştılar mı diye sordu. Ben de bana ulaşan bir baykuştu. Camı açtım ve içeri aldım dedim. Mahruk Hoca şaşırmış ve biraz da endişelenmiş bir şekilde yaverlerinin kendilerine gelmesi için bir şeyler söyledi. Bu yaverler ayağa kalktıktan sonra bana sinirle yaklaşırken Mahruk Hoca onları durdurdu. Çocuğun bir suçu yok. Onu buradan götüreceklerdi. Siz olmasaydınız her şey çoktan geçmiş olacaktı dedi. Ben şaşkınlıkla bana neler oluyor hocam? Bunlar benden ne istiyor? Neden bu cin bana el verdi diye sordum.
Mahruk Hoca ise sakalını sıvazlayarak "Neden olacak evladım? Üstünde büyü var da ondan. Onlar da seni şimdi bulmuş. Sen o baykuşu ilk tuttuğun gün seni bulmuşlar. Sonra da bir türlü bırakmamışlar. Önce sana yapılan büyüyü bulmalıyız. Ardından ise bu mahlukatların senden göndermeliyiz" dedi. Ben şaşkınlıkla oturup düşünürken içeri Vahdettin amca geldi. "Buldum Mahruk. Babasını aradım. Babası da şüphelendiği bir şeylerden bahsetti" dedi. Mahruk Hoca neredeymiş diye sordu. Vahdettin amca ise köylerinde Mahruk, hadi gidelim diyerek dışarıdaki arabaya bindik. Ben yine yolculuğa çıkmıştım. Etrafımda bir şeyler dönüyordu ama bunlar benim kontrolüm dışında gerçekleşiyordu. Ben arabaya tıpış tıpış binerek yolu izlemeye başladım. Uykuda uyuyamadığım için arabada gözlerim kapandı. Gözlerim kapandığı anda kendimi yine o ormanda buldum. Ormanda hayvan kemiklerine basarak ilerliyor, bir yandan da çınar ağacına doğru yürüyordum. Çınar ağacına yaklaştıktan sonra tekrardan çamura battım. Allah'ım ne olur çıkar beni bu rüyadan diye dualar ediyordum. Bu esnada acı bir fren sesiyle kendime geldim. Uyanmıştım ama arabada kimse yoktu. Kafamı kaldırıp ileri baktığımda ise Mahruk Hoca ve Vahdettin amcanın yolun ortasında birileriyle konuştuğunu gördüm. Bu konuştukları birileri beyaz giyinimli birilerine benziyordu. Yüzlerine dikkat kesildiğimde ise nefesim daraldı. Bunlar insan değildi. Ama ben bunları nasıl görebiliyordum bilmiyorum. Bir süre sonra Mahruk Hoca arabaya gelerek "Uyanmışsın Asım, gel yanımıza" dedi. Ben de arabadan tedirgin bir şekilde indikten sonra o beyaz giyinimli cinlerin yanına gittim. Mahruk Hoca konuşmaya devam ederek "Dostlarım, ona yardım edip büyünün tam olarak nerede yapıldığını bulmanızı istiyorum" dedi. O cinler bana yaklaşarak etrafımı sardı. Sonra bana dokundukları anda bilincimi kaybedip yere kapaklandım. Gözümü tekrar açtığımda ise arabada yatıyor vaziyette kendimi gördüm. Araba ile bir yerlere gidiyorduk ama neresi olduğunu kestiremiyordum. Önde oturan Vahdettin amcaya nereye gidiyoruz diye sordum. O da köyünüze gidiyoruz Asım. Sana nerede büyü yapıldığını öğrendik dedi. Ben şaşkınlıkla ben de büyü olduğuna emin misiniz? Ben şehirde doğdum, şehirde büyüdüm deyince Faruk Hoca gülmeye başladı. Bu gülme bir süre sonra kahkahaya döndü. Sanki delirirmişçesine kahkaha atıyor, kendinden geçiyordu. Sonra arabada frene basıp aniden arkasına döndü. Arkasına döndüğümde neye uğradığımı şaşırdım. Mahruk Hoca değildi. Ardından Vahdettin amca da arkasını dönerek bana bakınca dehşete kapıldım. Yüzlerinin derisi soyulmuş ve dişleri dökülmüştü. Bana anlamsız bir şeyler söyledikten sonra geriye yaslanarak bana zarar vermesinler diye dizlerimi göğsüme çektim. Korkuyla ağlayarak benden ne istiyorsunuz? Bırakın beni diye ağlamaya başladım. Zaten yaşadıklarım yetmezmiş gibi bir de bu olaylar gelmişti başıma. Bir süre sonra önlerine döndükten sonra arabayı çalıştırıp yola devam ettiler. Ben sesim titreyerek Vahdettin amca diye sordum. O da arkasını döndüğünde derin bir nefes aldım. Vahdettin amca kendine gelmişti ve artık korkutucu görünmüyordu. Ben kendimi toplayarak biraz önce sizi farklı gördüm deyince Mahruk Hoca arkasını döndü.
Normaldir oğlum. Senin için geliyoruz ya, seni yoldan çıkarmaya çalışıyorlar. Sakın ha gördüklerine inanma, az kaldı. Bildiğimiz bir kabile olsaydı çoktan içinden çıkarmıştım. Ama bu farklı bir şey. Her an zihnindeler. Sana istediklerini gösterebilirler. Sakin kalmaya çalış, gözlerini kapat, açma ve bir şey konuşma dedi. Ben de tamam hocam diyerek gözlerimi kapatıp arabada ilerlemeye başladım. Birkaç saat sonra artık arabanın durduğunu hissedince gözlerimi açtım. Şafak sökmüş ve güneş yine doğmaya başlamıştı. Arabadan inerek ilerlemeye başladık. Bir evin kapısına geldiğimizde Vahdettin amca kapıyı çaldı. Kapıyı açan yaşlı siyah giyinimli bir kadındı. Vahdettin hocayı ve yanındaki Mahruk hocayı görünce endişelenerek kapıyı yüzümüze kapattı. Ben daha neler olduğunu anlam veremeden Vahdettin amca kapıyı kırarak içeri girdi. Mahruk Hoca da arkasından girerek elleri arkada içeride dolanmaya başladı. Ben de arkalarından girerek eve bakmaya başladım. Rutubet ve kötü kokan bu evde gittikleri yere gidiyordum. Bir odaya girdikten sonra o yaşlı kadın köşeye sinmiş, burada ne işiniz var, hepinize musallat ederim diye tehdit ediyordu. Mahruk Hoca kendinden emin bir şekilde yerde duran geniş metal leğenleri ayaklarıyla itekleyerek koltuğa oturdu. O esnada arkasından iki tane yaver gelince o kadın bağırmaya başladı. Mahruk Hoca istediğin kadar bağır kadın. Kimse sana yardım edemez. Sana bir şey sormaya geldik. Bize yardımcı olacaksın dedi. O kadın ise ne istiyorsunuz çabuk söyleyin. Öldürürler beni diye cevap verdi. Ben bu cümleleri duyduktan sonra oldukça dehşete kapılarak kendimi sorguladım. Benim buralarda ne işim var? Bunu ben neden hak ettim diye kendime sorular soruyordum. Mahruk Hoca beni göstererek bu çocuğa büyü yapan sen misin? Söyle hangi büyü yaptın? Kimleri bulaştırdın bu çocuğa dedi. Kadın titreyerek ayağa kalkıp bana baktı. Sen kimsin? Kimlerdensin diye sordu. Ben de benim adım Asım. Babamın adı Murat. Annemin adı Serap dedim. Kadın ise titremeye ve bağırmaya başlayarak bu çocuğu neden buraya getirdiniz diye etrafına bakmaya başladı. Mahruk Hoca ise söyle kadın artık yoksa kurtarmam seni ellerinden dedi. Kadın da tamam bekleyin diyerek beni oturduğum koltuktan kaldırdı. Koltuğun altını kaldırarak bir şeyler karıştırmaya başladı. Bir süre sonra eski bir sandık çıkararak içindekileri odanın ortasına döktü. Üzerinde isimler yazıyordu ve isim arıyordu. Bir müddet sonra babamın ismini bulunca duraksadı. Tamam buldum diye Mahruk Hoca'ya uzattı. Mahruk Hoca da besmele ile eline alarak açıp okumaya başladı. O esnada kadına bağırarak sen neye bulaştığının farkında mısın diye sordu. O kadın ise benim yapmamı onlar istedi. Elimden gelen bir şey yoktu diye cevap verdi. Ben anlamsız bir şekilde ne olduğunu anlamaya çalışırken Mahruk Hoca beni yanına çağırarak gel evladım dedi. Sonra elindeki kağıdı göstererek sana görünen mahlukat bu muydu diye sordu. Ben de evet aynısıydı hocam deyince o kadını kolundan tutup yanına çekti.
Sen kimsin de böyle işler yapıyorsun? Bunun ne anlama geldiğini bilmiyor musun diye sordu. Kadın ise o esnada midesi bulanmaya başladı. Sonrasında ise odanın orta yerine öğürerek kusmaya başladı. Ağzından çıkanları görünce ne yapacağımı bilemedim. Öğürerek ağzından büyük kıl parçaları çıkarmaya başladı. Bir süre yere çömelip öğürdükten sonra nefeslenip ayağa kalktı. Mahruk Hoca'ya gördün işte, rahat bırakmazlar beni dedi. Mahruk Hoca ise ne yaparsan yap kadın, bunu yapmadan önce düşünecektin diye cevap verdi. Mahruk Hoca cebinden bir çakmak çıkarıp elindeki kağıdı yakmaya başladı. Kadın o sırada acılar çekerek yere kapaklandı. Sonra da derisi eriyormuş gibi önce elleri, sonra da ayakları yere yapıştı. Ardından farklı bir şekilde bir yaratığa bürününce neye uğradığımı şaşırdım. Mahruk Hoca'ya şaşkınlıkla bakarak bu cin miydi diye sordum. Mahruk Hoca da bilmediğin çok şey var evladım. Bu kadının içine girmişler. Ruhunu alıp bedenine kendilerini hapsetmişler. Daha buraya ilk girdiğimde bunun insan değil de cin olduğunu anladım dedi. Vahdettin amca ise Mahruk ne yapacağız şimdi? Büyüyü nasıl yok edeceğiz diye sordu. Mahruk Hoca ise orasını bana bırak Vahdettin diye çantasından bir takım bir şeyler çıkarmaya başladı. Onları yere dizdikten sonra yere kapaklanmış cinin üzerine bir şeyler dökmeye başladı. O anda ortalık titremeye başlayarak evin içerisine onlarca baykuş doluşmaya başladı. Bu doluşan baykuşlar bir bir ilk gördüğüm gülki gibi yumak gibi kıllı varlıklara dönüşmeye başladılar. O esnada Mahruk Hoca'nın yaverleri olan iki uzun cin o mahlukatları bir bir yakalayarak bedenlerini koparmaya başladı. Ben bu gördüklerimden dolayı dehşete kapılmıştım. Vahdettin Hoca bana bakarak korkma evladım, bunları şimdilik görüyorsun. Bu belayı başından attıktan sonra artık göremeyeceksin dedi. Sonra da şimdi bana inandın mı? Beni dinlemezdin. Cinden bahsederken inanmazdın dedi. Ben de haklıymışsın Vahdettin amca diyerek bu baykuşlardan cine dönen varlıkların öldürülmesini izliyordum. Bir süre sonra Mahruk Hoca bir tanesini yakalayıp karşısına getirtti. Mühür nerede diye sordu. O mahlukat ise bir şey dedikten sonra Mahruk Hoca tamam getir, yoksa seni de öldürürüm diye tehdit etti. O mahlukat ise bir süre sonra kıllı elleriyle Mahruk Hoca'ya bir şey uzattı. Ben etrafımda dönen bu olaylardan sonra meğer bilmediğim ne kadar şey varmış diye şaşırdım. Mahruk Hoca o eline aldığı şeyi kırdıktan sonra hadi gidelim diye evden çıkalım dedi. Ben de arkalarında ilerleyerek dışarı çıktığımda neye uğradığımı şaşırdım. Binlerce baykuş köyün bütün evlerinin çatısına, elektrik direklerine ve ağaçların üzerine konmuştu. Mahruk Hoca elleri arkasında arabasına doğru yürürken bütün o baykuşlar sessiz kanatlarıyla uçup gitmeye başladılar. Ben Vahdettin amcaya ne oldu şimdi diye sordum. Vahdettin amca ise aslında çok karmaşık olaylar oldu evladım. Ama sana kısaca anlatayım. Sana zamanında bir kadın büyü yapmış. Ama büyü yaptıktan sonra o cinler onun bedenini ele geçirmiş. Sen de bir baykuşu tutunca o cinler seni bularak sana el vermişler.
Sen onların dünyada gözü olacaktın. Sonra da seni yanlarına alacaklardı. Biz de tam zamanında Mahruk Hoca'nın yanına geldiğimiz için o bu durumu çözdü ve önce üzerindeki mührü kaldırdı. Şimdi onun evine geri dönüyoruz. Orada seninle bağlantılı olan cinle ilgini kesecek. Yani onu yanına çağıracak ve yok edecek. Sen de bütün dertlerinden kurtulmuş olacaksın dedi. Ben de tamam Vahdettin amca. Vallahi hiçbir şey anlamadım olanlardan. Hayatımda cinin bir varlığına bile inanmazken aralarında gerçekleşen savaşı gördüm dedim. Mahruk Hoca ile birlikte eve doğru arabayla giderken bir anda kulaklarıma fısıldayan bir şeyler hissettim. O anda arabadan atlamamı ve onlardan kurtulmamı istiyordu. Ben o sese kulak verip arabanın kapısına yeltendim. Tam kapıyı açtığım esnada Mahruk Hoca frene bastı ama iş işten çoktan geçmişti. Ben arabadan atlamış ve yerde sürüklenmiştim. O esnada Mahruk Hoca ve Vahdettin amca ne yaptın evladım diye yanıma koşturmaya başladı. Beni alarak arabaya bindirdiler. Vahdettin amca yanıma oturarak ah evladım neden yaptın bunu diye bana sorular soruyordu. Ben de acıdan inlemekten ona cevap dahi veremiyordum. Sonra Vahdettin amca ağlamaya başlayarak evladımı bu şekilde kaybettim. Bana onu hatırlattın. Ne gördün söyle bakalım dedi. Ben de kendimi toparlayarak sesler duydum kulağımda. Onun için kendimi arabadan attım dedim. Mahruk Hoca ise içindeler evladım. Ben sana dedim ya dinleme diye cevap verdi. Ben de bilmiyorum hocam. Kafam çok karıştı. Hangisi yalan, hangisi gerçek bilmiyorum dedim. Vahdettin amca da Mahruk Hoca'ya bakarak orada büyüyü kimin yaptırdığını öğrendin mi diye sordu. Mahruk Hoca da öğrendim, annesi yaptırmış deyince Vahdettin Hoca şaşkınlıkla bana baktı. Ben de o anda şaşırarak annem bana neden bunu yapmış diye düşündüm. Vahdettin amca ise neyse öğreniriz diyerek beni en yakındaki hastaneye götürmek üzere yola çıktılar. Bir müddet sonra acılar içinde bir ilçe hastanesine geldik. Hastanede tedavim devam ederken orada kaburgalarımın kırıldığını öğrendim. Bana ağrı kesici verip dikkat etmem gereken şeyleri söylediler. Ben hastaneden çıktıktan sonra Mahruk Hoca'nın evine kadar arka koltukta uzanarak gittim. Bir bulduğum baykuşun başıma açtığı dertlere bakılırsa korkmak belki de benim için en iyisiydi diye düşünüyordum. Mahruk Hoca'nın evinde yatarken duygularıma hakim olamayıp annemi aradım. Annem telefonu açar açmaz anne bana neden büyü yaptırdın diye sordum. Annem ise önce biraz şaşırarak sonra da sesi titreyerek konuşmaya başladı. Oğlum senin doğman için çok çabaladık. Doktorlara gittik, bu çocuk sakat doğar dediler. Doğsa bile yaşayamaz diye seni aldırmamı istediler. Babam da benim üzülmemi istemediği için seni aldırmaya razı geldi. Ama ben buna razı değildim. O yüzden köyümüzdeki bir kadından yardım istedim.
O da bana bir büyücü kadın olduğunu ve senin doğduktan sonra korunabileceğini ve zarar gelmeyeceğini söylediler. Ben de gözümü karartarak sen daha karnımdayken büyü yaptırmaya karar verdim. O büyücü kadına gittikten sonra değişik bir şeylerle büyü yaparak karnıma sürmemi istedi. Sonra da tamam diyerek beni gönderdi. Gerçekten de öyle olmuştu. Sen sağlıklı ve sıhhatli bir şekilde doğmuştun. Babam ve seni aldırmamı isteyen herkes benden özür diledi. Ben de bu sırrı kimseye söylemeden hayatımı devam ettirmeyi planlıyordum. Sonrasında ise sen çocukken en ufak tıkırtıya bile irkilirdin. Her şeyden korkardın. Ne diğer çocuklar gibi parklarda oynayabildin, ne de tehlikeli hareketler yapabildin. Ben ileride iyileşir, düzelir diye beklerken içine kapanık bir çocuk oldun. O olsun, sağlıklı olsun diye seviniyordum. Ama son yaşadıklarını Vahdettin abi babana anlatmış. Baban da bana anlatınca babana itiraf etmek zorunda kaldım. Şimdi de sen de biliyorsun artık. Oğlum beni affet. Sırf seni yaşatmak için, seni görebilmek, kokunu duyabilmek, sana dokunabilmek için yaptım bunu. Senden çok özür dilerim dedi. Ben de anneme tamam üzme kendini anneciğim. Şimdi burada Mahruk Hoca halledecek her şeyi diyerek telefonu kapattım. Annemle konuştuktan sonra ona da kızamıyordum. Bir evladını kaybetmektense onu yaşatmayı seçmişti. Belki bu dünyada hiç olmayacaktım. Bu sıkıntıları yaşamayacaktım. Ama yaşadığım için mutluydum. Hayatı seviyorum. Umarım şu dertleri de hallettikten sonra sıkı sıkıya hayatıma sarılacağım dedim. Ben yatağımda yatarken Mahruk Hoca yanıma geldi. Evladım nasılsın? Bugün artık bunu halletmemiz gerekiyor. Yoksa sana zarar vermeye başlarlar dedi. Ben de tamam hocam hazırım. Ağrılarım var ama dayanırım dedim. Mahruk Hoca da tamam o zaman diyerek Vahdettin amcaya seslenerek onu çağırdı. Vahdettin Mahruk Hoca'ya hadi yapalım artık diye benim koluma girmesini söyledi. Bir kolumda Mahruk Hoca, bir kolumda Vahdettin amca beni evin salonuna çıkardılar. Sonra da ilk başta girmeme izin verilmeyen odaya yöneldiler. Ben biraz irkilerek bu odada ne var diye sordum. Mahruk Hoca ise korkma evladım, göreceklerin içinde sakın dehşete kapılma diyerek odanın kapısını açtı. Ben odaya girdiğimde gördüklerime oldukça şaşırmıştım. Odanın tüm duvarları aynalarla kaplıydı ve ortada bir sandalye bulunuyordu. Beni kolumdan tutarak sandalyeye oturttular. Mahruk Hoca o sırada odanın içinde bir buket halinde bulunan bitkileri yakarak dumanını odanın etrafında dolaştırmaya başladı. Odanın içinde daha önce kokusunu almadığım değişik bir koku yayılınca griye çalan bir duman kaplandı. Vahdettin amcaya seslenerek Asım'ın üzerindeki tişörtü ve atleti çıkar, çok sıkmadan ellerini içeri alacak şekilde sandalyeye bağla dedi. Ben şaşkınlıkla Mahruk Hoca'ya bakarken bana hafif bir tebessümle bakıp işine döndü. Ben de Vahdettin amcaya kötü bir şey olmayacak değil mi diye sordum. Vahdettin amca da korkma evladım. Sadece seni kontrol edip sana zarar veremesin diye bağlıyoruz dedi.
Vahdettin amca beni bağladıktan sonra odadan çıktı. Mahruk Hoca odada karşıma dikilerek bir şeyler söylemeye başladı. O esnada anlamsız bir şekilde terlemeye başladım. Sonrasında ise aynalardan bir şeylerin dolaşıp geçtiğini gördüm. Aniden kaburgalarım ağrımaya başladı. Sanki karnımdan bir şey dışarı çıkarcasına içeriden baskı yapıyordu. İlk başta kazadan dolayı olduğunu sandım ama bu farklı bir acıydı. Karnımın derisinin içeriden yırtıldığını hissettim. Sonra da büyük bir acıyla bağırmaya başladım. Kafama eğip baktığımda ise bir şey göremeyince irkildim. Sonra da aklıma karşıdaki aynalar geldi. Karşıdaki aynaya baktığımda ise dehşete kapıldım. Karnımın derisi yarılmış ve içinden bir çift çirkin ve uzunca kara pençeli eller çıkmıştı. Karnımın derisini iki yana ayırmış ve kafasını oradan uzatmıştı. Mahruk Hoca çık çabuk çocuğun içinden diye bağırmaya başladı. O esnada canım daha fazla yanarak katlanılmaz bir acıyla karşı karşıya kaldım. O mahlukat karnımın derisini daha da ayırarak içinden çıkıp önüme düştü. O esnada aynaya baktığımda ise bağırsaklarımın kucağıma döküldüğünü fark ettim. Acıdan bağıra çağıra nefesim kesilmişti. Mahruk Hoca o yere düşen cini olduğu gibi tutup yanımdan çekti. Ben kafamı eğip bedenime baktığımda bir şey göremiyordum. Ama aynanın karşısından kanlar içinde kalmış bir şekilde bağırsaklarımı görebiliyordum. Mahruk Hoca aynaya bakma Asım, gerçek değil o görüntü diyerek beni uyardı. Sonra o yere düşen cine bazı anlamını bilmediğim şeyler söyleyerek acı çektirmeye başladı. Mahruk Hoca o cümleleri söyledikçe o çirkin varlık çığlık atarak kendinden geçiyordu. Bir müddet sonra o varlık bir anda siyah bir balçık kıvamına gelip eriyip yok oldu. Mahruk Hoca da yorulmuş olacak ki bir köşeye oturup soluklanmaya başladı. Sonra da yorgun argın bir şekilde Vahdettin diye seslendi. O esnada Vahdettin amca içeri girerek Mahruk Hoca'ya gülmeye başladı. Yaşlanmışsın Mahruk, eskiden böyle miydin diye dalga geçmeye başladı. Sonra da beni çözerek geçmiş olsun Asım, sonunda kurtuldum bu beladan dedi. Ben de ayağa kalkarak kaburgalarımı tuttum. Aynanın karşısına geçip baktığımda karnımın düzeldiğini gördüm. Mahruk Hoca'nın elini öperek ona teşekkür ettim. Vahdettin amcaya da sarılarak sen olmasan yapamazdım Vahdettin amca. Allah senden razı olsun dedim. Vahdettin amca da bana sarılarak hadi hazırlan da gidelim artık. Şu yaşlı mahruku yalnız başına bırakalım diye bana göz kırptı. Ben de eşyalarımı alarak hazırlanmaya başladım. O gün akşama doğru Mahruk Hoca bizi otogara bırakarak Allah'a ısmarladık diye yolcu etti. Biz de otobüse binip şehre doğru yola çıktık. Eve gittiğimde annem ve babam bana sarılarak iyileştin mi diye sordu. Ben de iyiyim anne diyerek onlara sarıldım. Babamın annemle benim yüzümden kavga ettiğini anlamıştım. Onları da barıştırarak odama çekildim. Hayatımın bu sonraki döneminde artık korkulması gereken şeylerden korkuyor, basit şeylerden korkmuyordum. Okulda ise içime kapanık değil de sosyalleşmeye başladım. Ben sosyalleştikçe arkadaşlarım oldu. Artık hayatım daha düzenli ve korkusuz. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın inşallah.